Fehmi Demirbağ ile Bilim Dünyası'na hoş geldiniz. Müslüman bilim adamlarını tanıttığımız çalışmamızın bu bölümünde bilim adamı, çevirmen olan Sabit bin Kurra'yı tanıtacağız. 821 yılında Urfa Harran'da doğmuştur. Gençliğinde kuyumculuk işi ile uğraştı. O yıllarda nasıl olduğu tam olarak bilinmeyen bir biçimde Arapça, Yunanca, Süryanice ve Rumcayı çok iyi bir biçimde öğrenmiştir. Aykırı düşünceleri nedeniyle içinde bulunduğu sapkın bir topluluk olan Sabiler ile anlaşmazlık içerisine giren Sabit, Bağdat'a giderken yolda daha sonraları mekanik ve matematik konularında önemli eserler kaleme alacak olan Beni Musa ailesinden Muhammed bin Musa ile karşılaştı. Ondaki yeteneklerin ayrımına varan Muhammed ona Bağdat'ta bulunan Bilgeler Evi olan Beytül Hikme'deki çeviri çalışmalarına katılmayı önerdi. Böylece Sabit Bağdat'ta bir süre sonra Halife El-Mutezid'in huzuruna çıkma imkanını buldu. Beytül Hikme'nin en önemli dört çevirmeninden biri olan Sabit'in yaptığı çevirilere bakıldığında sayıca epey çok oldukları görülmektedir. Onun için Katip Çelebi'nin Sabit bin Kurra'nın çevirileri olmasaydı kimsenin hikmete yani felsefeye dair kitaplardan yararlanamayacağı söylenebilirdi. Sözlerini hatırlatmak yerinde olacaktır. Çeviri işindeki çevirmenlerin tümüne yakını Nesturi ya da Yakubi Hristiyanlardan oluşmaktaydı. Bu konunun bir tek istisnası ise Sabit bin Kurra'nın kendisinden başkası değildir. Sabit'in matematik, astronomi, tıp, mantık, eczacılık, geometri, felsefe ve müzikle ilgili telif, yorum ve özel olarak yazdığı çok sayıda eserin sahibi olduğu bilinmektedir.
Dağların oluşumu, güneş ve ay tutulması, kızamık ve çiçek hastalığı gibi konular hakkında da eserleri bulunmaktadır. Sabit bin Kurra'nın yazdığı kitaplar doğuda ve batıda okunup incelenerek yeni ve özgün çalışmalara kaynaklık teşkil etmiştir. Eserleri İslam dünyasında da okunan Sabit'in çalışmaları 12. yüzyılda Batı dillerine de çevrilmiştir.
Sabit bin Kurra matematik ve astronomi ilimleri üzerine yaptığı katkılarla tanınır. Cebir ilminin geometriye uygulanmasını sağladı. Dünyanın yarıçapını ilk defa hesaplayarak dünyada 360 meridyenin olduğunu kanıtladı. Çağının büyük matematik ve astronomi alimidir. Dünya bilim ve kültür hazinesinin temel taşlarından birisidir. Sabit bin Kurra 821 yılında Anadolu topraklarının bilimle iç içe olan Harran şehrinde dünyaya geldi. Çocukluğu ve gençliği burada geçti. Harran'dan ayrılıp Dara yakınlarında Kafartusa kasabasına yerleşti. Ebu Cafer tarafından Bağdat'a gitmeye ikna edildi. Bağdat'a giden Sabit bin Kurra, Halife el-Mutezid'e takdim edilir. Halife onu sarayın rasathane bilginleri arasına alır. Daha sonra da Reisül Etibba yapar. Sabit artık aradığı yeri bulmuştur. Bilim ve düşünce hürriyetinin o dönemde dünyanın hiçbir yeriyle mukayese dahi edilemeyecek kadar serbest oluşu ve sarayın bu konuda tüm maddi ve manevi imkanlarını seferber etmesi, Sabit'in dünyasını tamamen değiştirdi. Arşimed'in tüm eserlerini Yunanca'dan Arapçaya çevirdi. Asılları kaybolduğu için Arşimed'in eserleri onun çevirileriyle günümüze kadar gelebildi. Sabit bin Kurra'nın en önemli çalışmalarından biri matematik üzerinedir. Arkadaşından gelen bir matematik sorusuyla Batlamyus sistemi üzerine bir teorem oluşturdu. Arkadaşına verdiği cevap öylesine geniş kapsamlıdır ki bilgiyi zenginleştiren bir mektuba dönüşür. Kurra çevirilerinin yanında birçok buluşa da imza attı. Ruhumat adı verilen saat aletini geliştirdi.
Mühendislik biliminin temeli sayılan modern kalkülüsün ilk kurucularından Sabit bin Kurra, sinüs teoremini geliştirerek astronomi ilmine uyguladı. Tıp, astronomi, matematik ve felsefe alanında 80 kadar yazma eseri günümüze ulaşmıştır. İslam dünyasında matematiksel astronominin gelişmesine yardımcı oldu. Güneş yılı uzunluğunu belirleme konusunda önemli gelişmeler kaydetti. Uzun süren gözlemleri sonucunda Sabit bin Kurra, Güneş evcinin burçlar bağlamında hareket ettiğini fark eden ilk kişi oldu. Ayrıca Arapça bir matematik dilinin oluşmasına katkıda bulundu. Dost sayılar için genel bir formül ortaya koydu. Öklid'in bilgilerini kullanarak cebir konusunda çok daha genel denklemlerin çözümlerini göstermeyi başardı. Pisagor teoreminin genel bir ispatını yaptı. Çağının en büyük matematikçisi olan Sabit bunlarla sınırlı kalmadı. Bilgi felsefesinden tutun da güneş ve ay tutulmasına, kızamık, çiçek hastalığına kadar çok çeşitli konularla ilgilendi. Çok yönlü bir bilimsel anlayışa sahipti. Her alanda telif ve tercüme eserlere imza attı. Sabit bin Kurra 67 yaşında 18 Şubat 901'de Bağdat'ta vefat etti. 160'ın üzerinde eseri tespit edilen İslam aydınlanma döneminin en büyük alimlerinden Sabit bin Kurra, nesiller ve medeniyetler arasında adeta tek başına bir nakledici köprü işlevi görmüştür. Batılı bilim adamı George Rivoire onun için şunları söylemiştir. Cebir'in geometriye uygulanmasını Müslümanlara borçluyuz. Bu da 900 yıl önce vefat etmiş Sabit bin Kurra'nın eseridir.